Usta be, sen hiç aşık oldun mu? Hani ayakların yerden kesilir. Hani aklını kafatasında tutamazsın ya. Hani mantıksızlaşır, hani anlamsızlaşır ama onsuzlaşamazsın ya. Hiç oldun mu usta? Olmuş gibi bu usta. Olmuşsun. Yoksa bu saçlar bu kadar ağırıp, bu gözler bu kadar dolu ve sen bu kadar susamazsın. Usta be, sen hiç yalnız kaldın mı? Bir başına, tek başına, aç, açıkta, rutubet sinmiş duvarların arasında pembe hayallere dalıp hanlar hamamlar yaptın mı? Ve uyandığında var gücünle her yanına çarpanları dar gününde mumla aradın mı hiç? Anladım. Aramışsın be usta. Aramışsın. Ya usta, sen hiç korktun mu? Karanlıktan, yalnızlıktan, benim gibi yüksekten veya uçmaktan korktun mu? Gülerken ısıran yüzden, iltifatla iğne sokan sözden, güzel bakmayı keşfeden kem gözden korktun mu be usta? Sen hiç şöhret oldun mu be usta? Hani üstünde ateşten bir gömlek, içinde esirmişsin gibi bir sen, çırılçıplak, savunmasız. Hiç oldun mu be usta? Anladım. Konuşmayacaksın bu hususta. Ama ben anladım usta.